Masmavi denizi, pırıl pırıl güneşi, zümrüt yeşili, her yaşa özel eğlencesi, şifa dağıtan kaplıcası ve huzur veren ortamıyla İhlas Armutlu Tatil Köyü. Gerçek tatilin yeni adresi. Sizin için gerçek tatil şimdi başlıyor. Özgür bir ortamda, ev sıcaklığında, ailenizle birlikte hayalinizdeki tatili dört mevsim yaşayabilmeniz için İhlas Armutlu Tatil Köyü tüm güzelliklerini sizinle paylaşıyor. Basketbol, voleybol, halı sahaları, gokart pisti, lunapark, açık oyun alanları, her yaşa özel eğlencesi ve spor aktiviteleriyle seyrine doyum olmayan güzellikleri, sahilleri, şifa dağıtan kaplıca suyu, ısıtılmış deniz suyu havuzları ve su kaydıraklarıyla bir cennet köşedesiniz. İş yoğunluğundan arınmaya, şehrin stresinden kurtulmaya, dört mevsim tatilin keyfini ailenizle birlikte çıkarmaya, çabucak tatile ulaşmaya, unutulmaz bir tatil yaşamaya, Armutlu Tatil Köyü'nde buluşmaya ne dersiniz? Deniz otobüsleriyle sadece bir saat sonra ülkemizin en kapsamlı devre mülk tatil köyü olan İhlas Armutlu Tatil Köyü iskelesine, zümrüt yeşili doğasına, altın kumsalına, masmavi denizine, sağlık kaynağı kaplıca sularına, aqua parkına, kür merkezine, yüzme havuzlarına ve aktivitelerin doyumsuz zevkine kavuşacaksınız. Marmara'nın en güzel koyunda hayalleriniz kadar özgür, eviniz kadar sıcak, dört mevsim devre mülk tatil ayrıcalığını yaşarken bu muhteşem ortamı yıllarca unutmayacaksınız.
Tatil köyünün kapısından girdiğiniz andan itibaren kendinizi sıcak bir ortamda bulacaksınız. Her blok çevresine yapılmış açık ve kapalı otoparklarla sizin gibi araçlarınızın da güvende olması sağlanmıştır. İhlas Armutlu Tatil Köyü'nde tümü deniz ve orman manzaralı dairelerde deniz, orman ve kaplıca keyfini dört mevsim bir arada yaşayabilmeniz için buzdolabından fırına, televizyondan mobilyaya kadar her türlü konfor düşünülmüş. Dilerseniz yaz sıcağında kumsalda güneşlenip masmavi sularda kulaç atabilir, dilerseniz soğuk kış günlerinde tertemiz orman ve deniz havasında yürüyüş yapabilir, dört mevsim dairenizin küvetine kadar ulaşan şifalı kaplıca suyunda yeniden zinde ve sağlıklı bir fiziğe sahip olabilirsiniz. Tatil köyünde on üç bin beş yüz metrekarelik modern alışveriş ve eğlence merkezi ile konuklara hizmet verilmektedir. Bu tesiste tatil boyunca her türlü ihtiyacınızı karşılayacağınız, gıda maddelerinden kişisel bakım ürünlerine kadar yüzlerce seçkin markayı bir arada bulabileceğiniz iki adet süpermarket, sabah, öğle ve akşam yemeklerini geleneksel damak tadında eşsiz Marmara Denizi manzarasında sunan restoran, fast food, sıcak dost sohbetleri ve keyifli molalar için tasarlanmış kafeterya, tüm giyim ve spor malzemelerini tatil dönüşü hediyelik eşyaları bulacağınız çarşı mağazası, konuklara yirmi dört saat hizmet veren tüm acil müdahalelerin yapılabildiği tam donanımlı sağlık merkezi, bay bayan kuaför ve güzellik salonları, fotoğrafçı, iş, eğitim ve eğlence amaçlı konferans ve toplantı salonları, bowling, bilardo, masa tenisi salonu, çocuk oyun alanları, bilgisayarlı oyun merkezi ve internet kafe yer almaktadır. Tatil köyümüzde yer alan yüzme havuzları kompleksimizde deniz suyu kullanılan iki adet üstü açılıp kapanabilen yüzme havuzu, bayanlar için iki adet yüzme havuzu, çocuklar için de oyun havuzları bulunmaktadır.
Ayrıca Aqua Park içerisinde tünelli, halı, açık olmak üzere üç adet su kaydırağı, atlama dubası, akıntı havuzu, mantar şelalesi, çocuk havuzu ve mini kaydırak bulunmaktadır. Havuzlar kışın da üstü kapatılarak hizmet vermektedir. Dışarıda kar yağarken siz ısıtılmış deniz suyunda yirmi yedi derecede kulaç atmanın keyfini çıkartacaksınız. Aqua Park içerisinde yer alan kür merkezinde hem yazın hem kışın faydalanabileceğiniz Türk hamamı, Fin hamamı, sauna ve kaplıca havuzu da yer almaktadır. Termal havuzdaki ve dairenizdeki kaplıca suyunun birçok hastalığa iyi geldiği belgelenmiştir.
Talosoterapi, deniz kıyısında ve özel havuzlarda ısıtılmış deniz suyunda yapılan, yüzyıllardır birçok hastalığın tedavisinde yararlanılan yöntemlerden biridir. Armutlu Tatil Köyü doğal bir talosoterapi merkezidir.
Sağlık tatil kaplıcaya gel Armutlu'ya.
Kireçlenme, eklem hareketlerini kısıtlayan ve dayanılmaz ağrılara neden olan ortopedik bir rahatsızlıktır. Kaplıca kürleri, kireçlenme tedavisinde oldukça yaygın olarak kullanılmaktadır.
Sağlık tatil kaplıcaya gel Armutlu'ya.
Kemik erimesi özellikle ileri yaştaki kadınların en büyük problemidir ve önlem alınmadığında kırılganlığa bağlı sakatlıklara neden olur. Kaplıca kürleri kemik erimesinde oldukça etkili bir tedavi yöntemidir.
Sağlık tatil kaplıcaya gel Armutlu'ya.
Bunlarla birlikte fitness salonlarında aletli jimnastik, deneyimli ve sertifikalı personelimiz tarafından bitkisel ve aromatik yağlarla yapılan masajla sağlıklı tatil ayrıcalığını yaşamaya devam edebilirsiniz. Yine Aqua Park içerisinde yer alan ve özel olarak tasarlanmış aile havuzlarında jacuzzi'li deniz suyu havuzu, sauna, duş, soyunma kabini ve tuvalet bulunmaktadır. Aile havuzlarımız seanslıdır ve seans sırasında size özeldir. on birinci blok ve Aqua Park arasında yapılan geçitle havuz, kür merkezi, restoran, kafeterya ve toplantı salonlarına kolayca ulaşabilirsiniz.
Gelin siz de bu eşsiz tatil beldesinde yerinizi alın. İstanbul'a bir saat mesafede deniz, orman ve kaplıcayla dört mevsim tatil keyfini yaşayın. İhlas Armutlu Tatil Köyü. Dört mevsim tatil.
Eşim dostum niye Armutlu dediğinde ilk aklıma gelen e, çile çektiğimiz tatil günleri. Bunlardan bir tanesi hiç unutmam. Buradan Fethiye'ye gittik. Eşimle beraber on dört saat yol gittik. Ve Fethiye'ye indiğimiz zaman müthiş bir yorgunluk ve tatil mi çile mi çektiğimizi bir türlü şey yapamadık, kararlaştıramadık.
Sağlık mensubu olarak Armutlu termal kaplıcalarının e, suyunun özelliklerini inceledim. E, verilen raporları gözlemledim. E, iyi geldikleri, geldiği hastalıkları da e, okudum. Ve çok iyi olacağı kanısındayım. Kendim için de bir devre mülk aldım.
Şimdi Türkiye'de iki yüz ellinin üzerinde termal kaynak var. Dünya sıralamasında yedinci sıradayız termal zenginlik olarak. E, maalesef yurdumuzda şu anda e, bu potansiyelin turizm maksatlı sadece yüzde beşi kullanılmakta. sekiz ila on bin yıl önce yeryüzünde mevcut olan suyun derin çatlaklardan magma tabakasına ulaşıp orada ısındıktan sonra yine e, çatlaklar vesilesiyle, yani tali faylar boyunca yeryüzüne ulaşmasından oluşmakta ve bu turunu tam sekiz ila on bin yılda tamamlamakta. Armutlu bölgesine gelince bu bölgenin bir takım avantajları var diğer kaynaklarımıza göre. Bir defa e, büyük yerleşim merkezlerine çok yakın. İstanbul'a bugün deniz otobüsüyle yetmiş beş dakikada ulaşabiliyoruz. Ki belki bir yakasından diğer yakasına yetmiş beş dakikada geçemiyoruz. Artı yerleşim alanının tamamen dışına çıkabiliyoruz. Gerek havası gerek doğası olarak. Ve burada da e, termal suyla e, doğal imkanlar dahilinde, yani üzerinde bir yerleşim alanı olmadığı için tamamen doğal imkanlarla karşılaşma şansımız oluyor. Çok sık etkisini gördüğümüz bir hasta, bir başka hastalık grubu da kas romatizması. Bu oldukça yaygın. Özellikle otuz ila elli yaş arası bayanlarda çok sık gözüküyor. yüzde yirmileri buluyor. E, vücutta yaygın ağrılarla seyreden, özellikle boyun, sırt ve bel kısımlarını tutan, hatta boyun ve e, sırt kısımlarından yaygın olarak migrenle karışan baş ağrıları yapan bir hastalık tablosu. E, bu çok iyi cevap veriyor çünkü o kaslardaki dolaşım bozukluğu olan alanlar kaplıca tedavisiyle tekrar kanlanması artıyor ve e, uzun bir dönem rahatlık hissi veriyor.
مصطفى القادم من جدة لم تختلف أسباب اختياره لهذا المنتجع كثيرا عن إسماعيل، فلا شيء يخدش الحياء، وكل أفراد الأسرة يمكنهم الاستمتاع بالمياه، فهناك أربعة أحواض سباحة، اثنان منها للنساء فقط.
دائما ترتبط اسم السياحة بنوع من أنه ما في نوع من المحافظة وفي نوع من الاختلاط والانفتاح، لكن حقيقة هذا المكان يبين أنه ممكن يكون هناك نوع من السياحة المحافظة اللي يعيش فيها الأب مع عائلته في جو محافظ.
أما محمد الذي أبدى لنا إعجابه بالخدمة التي وصفها بالخمسة نجوم، تساءل عن مثيلاتها في العالم العربي.
سواحل سوريا من السواحل المعتبرة، أو سواحل مصر أو تونس أو المغرب، يعني كلها سواحل حلوة، العالم عم تيجي عليها السياحة، ولكن ابن البلد ما عم يلاقي مكان إنه يروح يتسوح فيه.
في طريق العودة كنت قد عزمت على العودة مرة ثانية، ولكن بصحبة زوجتي طبعا.
Burada devre mülkünüz falan mı var?
Burada devre mülküm yok ama üç dört seneden beri buraya tatile geliyorum yazları on beş günlüğüne.
Hı hı. İş adamı havası var zaten görüntüde.
Ee, yok, iş adamı değiliz. Bir kamu kuruluşunda çalışıyoruz.
O zaman büyük bir fabrika sahibi. <laughs> Ee, nerede çalışıyorsunuz?
Ee, Kartal, Kartal bölgesinde İstanbul'da.
Yani görev olarak. Ha, Kartal bölgesinde çalışıyorsunuz.
Evet.
Çoluk çocuğu ne yaptınız?
Ee, onlar İstanbul'da. Burada bir iş toplantısı dolayısıyla buradayız.
Yengeyi... Ha, çok güzel.
Ee,
Yengenin haberi yok buraya geldiğinden yani. Böylece haberi de olmuş oldu.
haberi var.
Bak bizzat yok şimdi bana şey yapma.
Yani haberi var. <laughs> Biz İçişleri Bakanlığı'ndan izin almadan hiçbir şey yapmayız.
<laughs> Hiçbir adım atmayız diyorsunuz.
<laughs> Yok, atmayız.
İyi güzel o zaman. Ama tabii pek bir iş toplantısı havası var mı? Yenge sana soruyorum. Allah rızası için bak bakayım. Bir iş toplantısı havası var mı hiç beyefendide?
Şimdi e, şöyle, e, zaten serbest kıyafet, özgür kıyafet, özgür düşünceleri de getirir.
Heh, hadi kıvır bakalım. <laughs> Öyle mi diyorsunuz?
E, evet.
<laughs> Peki, çok güzel o da.
<laughs>
Peki düşünüyor musunuz eşinizle beraber? Gördünüz burayı, beğendiniz.
E, yani yine tatile geleceğiz.
Evet.
Birlikte geliyoruz zaten.
E, ortalama kaç gün sizce yeterli olur burada?
E, yani on on beş gün arasında.
Yani genelde herkes aynı şeyi söylüyor.
E, e, öyle öyle.
Peki burayı cazip kılan hani neler var? Ben de ilk defa geldim buraya.
Yani bu burayı cazip kılan e, konumu bir kere.
Yakın olması İstanbul'a.
İstanbul'a yakın olması, e, işte koyların olması. Şimdi mesela burayla Esen, e, o Esen neydi? Esen,
Esenyurt, Esen şey var. E, Esenköy, Esenköy.
Esenköy. Esenköy. Mesela Esenköy'le buranın farkı, Esenköy daha açık denize müsait. Burası daha e, körfez kaldığı için oraya kadar burada dalga olmuyor mesela.
Biz Karadenizleri bir de Karadeniz'den kopartmanın imkanı yok.
<laughs> Şimdi e, ben geçen sene Edremit'e gittim.
Öyle de deniz, böyle de deniz lazım. Hı hı.
E, bir akşam kalabildim orada. Sonra Edremit'ten e, üç yüz kilometre yol yapıp buraya geldim tekrar.
Deniz için.
<laughs> Yani yok, sevmedim orayı.
Böyle bir şey var. Ha, buranın tabii bir de aileye uygun olması da güzel.
Evet. E, tabii.
O ailenin içerisinde neler saklı belli zaten.
Yani evet. E, tabii, tabii.
Aileye uygun, eşinizle, çocuklarınızla birlikte gelip gidiyorsunuz.
Evet, tabii, tabii, evet, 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 evet.
E, ne zaman getireceksin? Şimdi öbür taraftan sorar sana bunu izlerken. Bak orada demeç vermişsin, konuşmuşsun. Beni ne zaman götüreceksin diye.
Evet. O biliyor ne zaman geleceğini.
Öyle mi?
Tabii.
E, hadi bakalım o zaman.
<laughs> Biz de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Bence beş değil yüz beş kilometre koysanız daha iyi.
Oldu.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım.
<laughs>